Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on yedi Şubat iki bin yirmi iki Perşembe günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı dört yüz altmış beş bin beş yüz altmış üç, vaka sayısı doksan iki bin dört yüz altı, vefat sayısı iki yüz elli sekiz, iyileşen hasta sayısı yüz üç bin dokuz yüz seksen sekiz. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk on ilimiz ve mavi renkler. Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu, Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin ise sarı renkte ve son illerimiz. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon altı yüz beş bin dört yüz altı, ikinci doz uygulama elli iki milyon altı yüz seksen beş bin dokuz yüz elli dokuz, üçüncü doz uygulama yirmi altı milyon beş yüz on dokuz bin yetmiş üç. Günlük vaka oranı ise on dokuz nokta seksen beş.